Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle güzel bir bazlama tarifi paylaşmak istiyorum. Bazlamam patatesli, kaşarlı, yumuşacık lezzetiyle kanalımda sizleri bekliyor tarifi. Gelin dilerseniz tarifini nasıl hazırlamışım videomda sizlerle paylaşayım. Öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlıyoruz. 1 su bardağı kadar ılık suyumu kabımın içerisine aldım. Üzerine bir paket kuru mayamı ilave ettikten sonra oda sıcaklığında beklettiğim 1 su bardağı kadar sütümü ekliyorum kabımın içerisine. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra 1 çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ettim. Ve 2 yemek kaşığı kadar toz şekerimi ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Birazcık un ilavesi yaptıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum kabımın içerisine. Toplamda 5 su bardağı kadar kontrollü şekilde un ilavesi yapacağım hamurumu yoğurmak için. Her zamanki gibi klasik su bardağımla 200 mililitrelik su bardağı ölçüm. Toplamda 5 su bardağı kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekledim içerisine. Her unun kalitesi farklılık gösterebilir. Sizler de kontrollü şekilde ununuzu ilave edin. Hamurunuz pürüzsüz ve kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Gerçekten hem pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Sizler de hazırladığınızda göreceksiniz ne kadar lezzetli bir tarif olduğunu. Hamurumu yoğurduktan sonra 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Üzerini kapatarak hamurum mayalanırken ben iç harcını hazırlamak için öncelikle büyüklü küçüklü 6 tane patatesimi küp küp doğruyorum. Haşlayacağım patateslerimi. Doğradığım patateslerimin üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ve suyumu ilave edip haşladıktan sonra ezerekten baharatlarını ekleyeceğim. Baharat olarak bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberim, bir çay kaşığı kadar pul biberim ve yarım çay kaşığı kadar karabiberim var. Baharatlarını karıştıraraktan soğumaya bırakacağım. Kaşarını 250 gram kadar kaşarım var. Patatesim soğuduktan sonra içerisine ilave edeceğim. Öncesinde ilave ederseniz kaşarınız patatesin içerisinde erir. Patatesim soğuması için kenara aldım. Şöyle bir hamurumu tekrardan yoğurup bezelere ayıracağım.
Hepsini aynı büyüklükte hazırladım. Bezeleri az sonra açacağım. Her bir karesini sizler için çekmeye çalıştım. Sizler de detaylı tarifini izleyerekten benim gibi birebir tarifi hazırlayıp güzel patatesli kaşarlı bazlamalar yapabilirsiniz. Toplamda aynı büyüklükte 6 tane bezemi hazırlayıp kenara alıyorum. Patatesim soğudu. 250 gram kadar rendelenmiş kaşarımı içerisine ilave edip patatesin içerisine kaşarı yediriyorum. İç harcım hazır. Yuvarlak toplar hazırlıyorum. Toplamda 6 tane eşit büyüklükte küçük bir portakal büyüklüğünde yuvarlak toplar hazırlayıp hamurlarımı açtıktan sonra içerisine ekleyeceğim kaşarlı patatesli toplarımı. Gördüğünüz gibi 6 tane patatesli kaşarlı yuvarlak top hazırladım, kenara koydum. Bir tatlı tabağı büyüklüğünde her bir hamurumu açacağım. Hamurum kolay açılan güzel bir hamur oldu. Hamurumuzu nasıl hazırlamıştık? Öncelikle bir su bardağı kadar ılık suyumuz vardı ve üzerine bir paket kuru mayamı, bir su bardağı kadar oda sıcaklığında beklettiğim sütümü, bir çay bardağı kadar sıvı yağımı, 2 yemek kaşığı toz şekerimi ve bir tatlı kaşığı tuzumu, toplamda 5 su bardağı unumu ilave ettim. Bir hamur yoğurdum. 1 saat kadar beklettim hamurumu. Gördüğünüz gibi açtığım hamurlarımın içerisine patates toplarımı ekleyip tekrardan yuvarlak bir hamur elde edip kenara alıyorum.
Hamurum yumuşak, kulak memesi kıvamında bir hamur. Tekrardan bezelerimi gördüğünüz gibi hazırlıyorum. İçerisine kaşarlı patatesli iç harcımı ekleyip ve üzerlerine birazcık un serpiştirip üzerini kapatıyorum. Tek tek hepsini açacağım. Birazcık un serpiştirdiğim bazlamamı yavaş yavaş oklavamı çok bastırmadan kenar köşelerini incelterekten açıyorum. Gördüğünüz gibi bastırmıyorum ve oklavamla ufak hareketler yaparak hamurumun içerisindeki malzemeyi dışarıya çıkartmadan iyice büyütüyorum. Kenar kısımlarını inceltiyorum hamurumun. Her birini aynı şekilde açıp kenara alıyorum. Son hamurumu da aynı şekilde yavaş yavaş oklavamı bastırmadan açıp büyütüyorum. Kenar kısımlarını özellikle hamur kalmasın diye inceltiyorum. Gördüğünüz gibi ve önceden ısıttığım tavamda orta ateşte pişireceğim çevirerek bazlamamı. Harlı bir ateşte kesinlikle pişirmiyorsunuz. Bazlamanız içi çiğ pişmeyen bir bazlama olur. Orta ateşte kısığın bir üstü çevirerekten pişiriyorsunuz. Nar gibi içerisi yumuşacık patatesle yedikçe kaşar gelen güzel bir bazlama hazırlamış olacaksınız. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Gördünüz sizlere hamurun hazırlanması, açılışı, iç harcı kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten misafirlerinize, çocuklarınıza hazırlayıp zevkle ikram edebileceğiniz lezzetli bir tarif kanalımda sizleri bekliyor. Tarifi hazırladığınızda yorumlarınızı videomun altına eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşleriniz benim için çok önemli.
Her bir bazlamamı aynı şekilde arkalı önlü pişiriyorum. Ara ara çevirerekten altı orta ateşte olsa bile her tarafı aynı eşit pişsin diye bazlamamı çevire çevire pişiriyorum. Gördüğünüz gibi tüm bazlamalarım hemen hemen pişti sayılır. Hem lezzetli hem de yumuşacık bir bazlama tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Her bir karesini sizler için çektim. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Gördüğünüz üzere bazlamalarım servise hazır. Gördüğünüz gibi tüm bazlamalarımı hazırladım ve sizlere şöyle göstermek istiyorum hepsini. İç kısmını da göstermek istiyorum. İçerisi bol patatesli kaşarlı bir bazlama tarifi kanalımda sizlere bekliyor. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Açıklama kısmında tarifin malzemelerini de belirteceğim.